Gücümüz olsa daha iyisini yapmayı isteriz. Gücüm benim gücüm her gün iki ciğer almakla görevliyim. Yani görevliyim derken ben kendimi öyle bir görev atlettim. Ciğerimi pişiririm, ekmeğini basarım, ekmek alırım, ekmeğini basarım. Suyuna ekmeğini koyduktan sonra tencereye boşaltırım. Ama tabii gücümüz olsa, ben mesela şeyi çok isterim. Kuru mamanın içine yaşı da katıp, çok seviyorlar çünkü onu. Onlara değişik geliyor böyle. Ama alamıyorum onu. Ciğer aldığım için onu almıyorum. Allah'tan yalnız değiliz. Birinden bir şey istemek, mesela bir para yardımı klinikte olan hayvanımız için veya mama alır mısınız demek, üzülerek söylüyorum ama onlar anlıyorlar benim halimden çekinmememi gerektiğini, bittiği zaman söylememin gerektiğini söylüyorlar. O bir rahatlığımız var. Aman bak buradan isteriz yani, gelir kuru mama gelir. Kuru mamamız garanti. Ciğerimiz de garanti. İmkanı olan, içinden hayvan sevgisi şu kadar kırıntısı kalmışsa, içinde çok olsun istemiyorum hayvan sevgisini. Kışın özellikle. Yazın bir şekilde oluyor. Suyu, yemeği falan. Kış çok önemli o ayazda, o karda, o yağmurda. Birazcık kenarlara en azından bir kuru mama bırakmak. Bütçesi yettiği kadar. Kış, yazın su çok önemli onlar için. Su koymak. Ne bileyim bize gelip de aa ellerinize sağlık demekle olmuyor bu iş. Sen de katıl, sen de koy, sen de yap. İçinden şu kadarcık hayvan sevgisi geçen her insanın hayvan ayırmadan, asla hayvan ayırmadan hayvan bakmasını, beslemesini ve ona o çok iyi geleceğini, kendinden önce yediği için daha huzurlu kendi yemeğini yiyebileceğini düşünüyorum.
Ağırlıklı olarak bireysel, dernek veya belediye öyle bir şey söz konusu değil ama mahalle yardımı desteği oluyor. Yani bizi çok destekleyen var. Başta bana çok kızıyorlardı işte buralara mama koyma, onu koyma, bunu koyma diye ama ben onu bir şekilde bastırdım. Çankaya Belediyesi'nden yazılı izin de aldım besleme alanlarıma. Onun da rahatlığıyla şimdi burada böyle arada ayda bir, iki ayda bir destek olan mama gönderen, kuru mama özellikle büyük boy kuru mama gönderen var komşularımız. Ama karşı sitenin bahçesinde çok fazla kedi ve yavrular var. Onlara mümkün olduğu kadar hep elimizden geldiği kadar bakmaya, beslemeye ve tedavi ettirmeye çalışıyoruz. Çünkü yavrularda çok fazla hastalıklar oluyor. Ama aşağı yukarı 8 ay önce oradan kovulduk. Biz besleme yaptıkça kedilerin arttığını söylüyorlar. Halbuki sadece o sitenin içinde aşağı yukarı 10-12 tane dişi kedi kısırlaştırdık biz. Yani doğumların çok çok önüne geçtik.
Onun dışında çok rahatlıkla girip bahçelerine, kazan dairelerine yemek koyduğumuz, baktığımız apartmanlar da var. Bizi çok yürekten destekliyorlar. Güzel dostluklarımız da var ama dediğim gibi içeriden bazı böyle tatsız olaylarda yaşadığımız yerler var. Benim kendim bütçem de çok sarsılıyor. Ben her gün iki ciğerle beslerken bunu işte alternatife döndürdüm kuru mamayla birlikte. Özellikle bize bağışlanan mamalarla birlikte tabii biraz bizim maliyetlerimiz düşmüş oluyor. Mamalar çok korkunç pahalı. Yani şurada geçen sene 150'ye aldığımız mamayı bu sene 350'ye alıyoruz. Genelde de biz büyük boyu tercih ediyoruz. 15 kiloluklar hem daha ekonomik hem daha elimizin altında sıkça bulunsun diye. En basit, en ucuz yiyeceklerden biri olan tavuk ciğeri neredeyse 20 liraya dayandı. Günde 2 taneden yapıyoruz. İçinin işte ekmeği, şehriyesi vesaire, çok korkunç bir maliyet var gerçekten. Evde olan bir şeyi sırf kedileri doyuracağım diye sokaklara dökmenin hiçbir anlamı yok. Biz de burada onu yaşıyoruz. Yani ben kendim de ona tepki gösteriyorum. Çok çok alakasız yiyeceklerle karşılaşıyoruz. Bunlar hem hayvanlara zararlı hem çevremize çok zararlı tabii ki. Onu yapmadan bilinçli bir şekilde aslında kuru mama ve su belki daha mantıklı. Yani o hem çevreye zararsız hem kirpiler bile onları yiyorlar. Yani kedilerin, köpeklerin yemediği yerde kirpiler giriyor devreye. Özellikle yaz günlerinde. Çok dikkat ediyoruz onları da beslemeye kuru mamayla. Yani beslemek isteyen herkes hiç çekinmesin. Bence çok çok güzel bir şey. İnsanın vicdanını da çok rahatlatan bir şey. Herkese tavsiye ederim.